Anne, sen misin gerçekten? Benim yüreğim senin hasretinle cayır cayır yanarken... ...içime serptikleri su sen misin gerçekten? Sen mucizen misin benim? Hiç gitmedin mi sen? Ben bir kez olsun seni koklayabilecek miyim? Bir kez olsun kucağıma alabilecek miyim? Neredesin o zaman? Neredesin o zaman? <laughs> kızım. Hadi gel bir şeyler ya hadi. Yok aç değilim ben sağ de ol. Olmaz öyle aç açına Ceren. Hadi gel. <laughs> Yavrum bak. Öyle hemen kaptırma kendini. Belki bir yanlışlık vardır. Hani ben sana onu hep rüyalarımda görüyorum demiştim ya. Ta ki o eve gelene kadar anne. Ben ne zaman onu kucağıma aldım. Ne zaman onun o minik ellerine dokundum. İçim ısındı benim. O bana hep güldü. Benim kucağımda sustu. Ben onu hissediyorum anne. O benim ben biliyorum. Biliyorum. Yavrum bak. Benim seni de... ...o ırz düşmanını da affetmem çok zor. Ama... ...sen zaten yaralıyken o yaranın bir daha açılmasına izin veremem ben. Göz yumamam. İnsanın evladını kaybetmesi zordur. Ama bulduktan sonra kaybetmesi daha da zor olur. Onun için söylüyorum. Kendini hemen kaptırma. Anladın mı beni? Önce bir emin olalım Ceren. けん。